Neredeyim lan ben? Gene Backrooms'a mı düştüm lan ben? O gene Cuguli Sonic'i görsem valla yeter maşallah gel gömerme. Bakalım. Oğlum bu Ferdi'nin mekanındaki Bonibon değil mi? Oğlum. Oğlum. Kaç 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 kaç. La. Hı? Lan lan. Bum. Çöz lan ipe. Göstereceğim sana Foxy. Hazırlandım, gidiyorum. O asker oldum. Bunun tadına bak. Çıkış. Icardi. Pizza Freddy. Bir daha bu dükkanı görürsem bombalayacağım. Zaten yarın okullar açılıyor. Zaten sinirliyim, ben gidiyorum. Aga, like attınız mı? Abone oldunuz mu? Bir de bu geçen ay izlenme rekorunu kırdık. Yine izlenme rekorunu kırarsak çok mutlu olurum. Hadi devam.